Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cevizli çörek yapıyoruz. Öncelikle malzemelerim iki buçuk su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, dört yüz gram ceviz, altı su bardağı un, İçerisine sürmek için iki yüz elli gram margarin ve tereyağını birlikte kullanıyorum. Malzemeleri saydığımıza göre yapım aşamasına geçiyoruz. Ilık suyumu uygun bir kasenin içerisine aldım. Mayayı ilave ediyorum. Şeker ilave ediyorum. Aktif hale gelene kadar karıştırıyorum. Mayayı aktif hale getirdikten sonra yağımı ilave ediyorum. Unumu da ilave etmeye başladım. Tuzumu ilave ediyorum. Yoğurma aşamasına geçiyorum. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Yarım su bardağı un daha ekledim. Bilgisini sizlere vermiş olayım. Şöyle yumuşacık bir hamur elde etmiş oldum. Üzerini kapatıyorum. Mayalanmasını bekliyorum. Hamurumuz mayalandı. Hemen şöyle karıştırarak maya kokusunu alıyorum. Bezeleri yapma işlemine geçiyorum. Masamın üzerine un ekledim. Hamurumu şöyle güzelce toparladıktan sonra sekiz eşit parçaya ayırıyorum. Bezelerimi hazırladım. Şimdi bir kenara alıyorum. Altına üstüne un dökerek üzerini kapatıyorum. Yufkalarımı açma işlemine başlıyorum. Öncelikle bezemin altına üstüne un döküyorum bolca. Daha sonra oklavayla açma işlemine başlıyorum. Hamurumu istediğim büyüklükte açtım arkadaşlar. Hemen bir tane daha açıyorum. Bunu kenara alıyorum. İkincisini de hazırlıyorum. İkinci yufkamı da açtım. Şimdi eritmiş olduğum tereyağını yufkamın her yerine gelecek şekilde iyice sürüyorum. Bu arada yağımız soğuk olsun arkadaşlar. Hamurumuz yapışma olabilir. Hamurumuzun her yerini iyice yağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu çöreğin püf noktalarından birisi de o. Çünkü katlar ayrılmaz, çöreğimiz iyice pişmez. İyice yağladıktan sonra böyle iyice kıyılmış cevizin içerisine bir kaşık şeker koydum arkadaşlar. Benim cevizim organik olduğu için acı biraz tat geliyor. İsterseniz şeker ekleyerek tatlandırabilirsiniz. Sade de kullanabilirsiniz. Cevizi yerleştirdikten sonra hemen ikinci yufkamı da seriyorum. Elimle eşit hale getiriyorum. Çekiştirerek düzeltelim arkadaşlar. Hamuru yerleştirdikten sonra tekrar tereyağından her tarafına gezdiriyorum. Her tarafını yağladıktan sonra tekrar cevizden ilave ediyorum. Cevizden ilave ettikten sonra kenarlarını birazcık şöyle çekerek büyütüyorum. Daha sonra kıvırma işlemine geçiyorum. Arkadaşlar böreğimizi kıvırırken çok sıkı sarmayalım. Pişmez, çok da gevşek olmasın, şekli bozulur. Hemen şöyle güzelce kıvırmaya devam ediyorum.
Hamurumuzu kıvrattıktan sonra şöyle gül şeklini veriyoruz. Sıkıca sarmıyoruz. Yine şöyle gevşek sarıyoruz arkadaşlar. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, çöreğimi hazırladım, tepsiye yerleştirdim. Şimdi iki tane yumurta sarısına bir yemek kaşığı süt koydum. İyice açtım. Çöreğimin üzerine sürüyorum. Fırınım bu arada yüz seksen derecede ısınıyor. Susamla süsledikten sonra pişirmek üzere fırınıma gönderiyorum. Çöreğimi yüz seksen derecede kontrol ederek pişirdik arkadaşlar. Her fırının pişirme süresi farklı olduğu için bu arada saat veremiyoruz. Gerçekten muhteşem bir tarif oluyor. Bana güvenerek tarifimi yapabilirsiniz. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.